Ayağa kalk. Birden ayağa kalk, kendini geri at. Ayağa kalk. Öyle değil. Bir gün ağzını burnunu dağıtacaksın geri zekalı. Kendini geri atsana.
İşte atım o şekil.
Lan kendini niye geri atıyorsun?
Kendini...
Kendini geri atsana böyle.
İşte atım o şekil.
O şekil değil.
İlaç vakti hocam. Al, alın onu. Dil altı.
Arkadaşım kalk oradan, ayaklarınla ayağının otuz santim gerisine olduğun yerden sanki olduğun yere düşüyormuş gibi geri at kendini. At.
Anlaşt, anladıysam montajda koy.
Arkadaşım olduğun yerde ayakları birleştir. Arkada otuz santim kendine tespit et, bakmadan arkaya. Tespit et içsel olarak. At kendini o otuz santimin üstüne düş. Tamam. Şahane. Seher aynısını sen de yap.
Hadi çok güldün.
Yana atma ablacığım, geriye atacağım.
Ya.
Gerini geriye alırsan o zaman geriye rahat atlarsın. Bu tara...
Oldu oldu. Bu parka ilk defa geliyor.
Atlarken bir yandan da çepikli oynuyor. <laughs> Tamam. Şimdi attınız kendinizi. Sen ona de ki Seher. Sen de ona de ki Tolga. Evet.
Seher.
Tolga.
Yavaş.
Mahmut'u gördün mü?
Hayır.
Belki görmüştür diye şey yapıyorum.
Açın kolları. Müzik yüksel. <laughs> Öyle değil. Geri zekalı. Aç kolunu Seher de. Aç kolları Tolga de. Slow motion yaklaşın müzikle.
Seher. Seher.
Slow motion. Sarılın. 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 Lan sarılsana. Kızı uçur. Uçur kızı. Öyle değil. Arkadaşım sarılınca ayaklarını yerden kes. Evet sarıl, slow motion.
Bir sakatlık yok değil mi bende?
Yüksel müzik. Yüksel. Ayağını yerden kes. Tamam. Tamam. Git içeri. Sonra gel.
Götürüyorum.